Karşıt Görüşlere hoş geldiniz. Bugün e, modern fiziği, hatta evrene bakışımızı kökten değiştiren bir konuya dalıyoruz. Albert Einstein'ın İzafiyet Teorisi ve özellikle de bu teorinin kütle çekimine getirdiği hani oldukça radikal yoruma odaklanacağız.
Evet, elimizdeki kaynak materyali de kullanarak fiziğin belki de en bilindik, en temel gerçeklerinden biri olarak gördüğümüz şeyi, yani kütle çekimini mercek altına alıyoruz. E, tartışmamızın temel sorusu aslında şu olacak: kütle çekimi dediğimiz şey Einstein'ın genel görelilik kuramında iddia ettiği gibi maddenin ve tabii enerjinin dört boyutlu uzay zaman dokusunu bükmesinin e, geometrik bir sonucu mu sadece?
Yoksa hani Newton'dan beri alıştığımız, belki gündelik deneyimimize de daha yakın gelen o eski kuvvet kavramıyla mı düşünmeye devam etmeliyiz? İşte bu iki bakış açısı arasındaki e, o entelektüel çekişmeyi biraz deşeceğiz bugün. Ben kaynak metnimizdeki kanıtlara da dayanarak kütle çekiminin esasen uzay zaman geometrisinin bir yansıması olduğunu savunacağım.
Ben de e, genel göreliliğin bu geometrik yorumunun getirdiği büyük başarıyı, devrimci yönünü tabii ki kabul ediyorum. Ama şuna bakacağım. Bu yorum, kütle çekimini bir kuvvet olarak anlama biçimimizi tamamen geçersiz kılıyor mu? Yani o eski kuvvet fikrinin hala bir yerlerde, belki belli sınırlar içinde bir anlamı, bir kullanışlılığı olabilir mi? Bunu tartışmaya açacağım.
Peki, o zaman ben başlayayım. Benim pozisyonumun temeli tabii ki genel görelilik kuramı. Einstein, biliyorsunuz, Newton'un o iki kütle arasında böyle anında etki eden, biraz da gizemli bir kuvvet olduğu fikrini temelden sarstı. Onun yerine çok daha e, derin, çok daha zarif bir tablo çizdi aslında. Dedi ki, kütle ve enerji, ki bu ikisi E eşittir mc kare ile zaten bağlantılı, İçinde var olduğumuz bu dört boyutlu uzay zamanı adeta bir çarşaf gibi eğer, büker. Kaynak materyalimizde bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani gezegenler, yıldızlar gibi büyük kütleli cisimler etraflarındaki uzay zamanın geometrisini aktif olarak değiştiriyorlar. Bu sadece hoş bir benzetme değil, yani teorinin matematiksel iskeleti bu.
Hı hı. Peki bu geometrik değişikliğin gözle görülebilir, hani ölçülebilir sonuçları ne? Neden bu yaklaşım sadece iki kütle birbirini çeker demekten daha iyi bir açıklama sunuyor?
İşte tam da bu noktada genel göreliliğin gücü ortaya çıkıyor. Çünkü bu geometrik bakış açısı Newton fiziğinin e, ya hiç açıklayamadığı ya da böyle biraz zorlanarak açıkladığı birçok gözlemi çok doğal bir şekilde anlamlandırıyor. Mesela Dünya neden güneş etrafında dönüyor? Klasik fikir neydi? Güneş dünyayı görünmez bir halatla çekiyor. Genel görelilik diyor ki, hayır, güneş büyük kütlesiyle etrafındaki uzay zamanı çukurlaştırıyor, eğiyor. Dünya da bu eğilmiş uzay zamanda gidebileceği en düz yolu, buna geodezik diyoruz, takip ediyor. Yani ortada bir çekme kuvvetinden ziyade geometrinin zorunlu kıldığı bir yol izleme durumu var. En ikna edici kanıtlar da yine metnimizde belirtilenler. Mesela güneş gibi devasa bir kütlenin yanından geçen uzak bir yıldızın ışığının yolunun sapması. Newton fiziği bunu öngöremezdi çünkü ışığın kütlesi yok ki çekilsin, değil mi? Bir diğeri kütleli cisimlere yaklaştıkça, yani güçlü kütle çekim alanlarında zamanın daha yavaş akması, yerçekimsel zaman genişlemesi dediğimiz olay, G P S uydularının çalışması bile bunu hesaba katmak zorunda. Bunlar kütle çekiminin öyle basit bir kuvvet olmadığını, uzay zamanın kendisinin geometrik bir özelliği olduğunu gösteren e, çok güçlü doğrudan kanıtlar bence.
Evet evet, bu noktada kesinlikle katılıyorum. Yani genel göreliliğin uzay zaman geometrisini kullanarak kütle çekimini modellemesi, dediğin gibi Merkür'ün yörüngesindeki o küçük ama açıklanamayan sapmaları ya da ışığın bükülmesini e, mükemmel bir şekilde açıklaması teorinin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Buna hiç şüphe yok. Ama benim kafamı kurcalayan şey şu: bu geometrik tanım o eski kuvvet fikrini gerçekten tamamen çöpe mi atıyor yoksa ona farklı bir pencereden mi bakıyor? Yani kütle çekiminin etkilerini uzay zaman eğriliği olarak adlandırmak onun bir tür e, etkileşim olduğu gerçeğini ortadan kaldırıyor mu sence?
Sanırım orada etkileşim kelimesini nasıl tanımladığımıza bağlı biraz. Eğer Newton'daki gibi iki cisim arasında aracısız, anında gerçekleşen bir etkileşimden bahsediyorsak, evet, genel görelilik bunu kesinlikle reddediyor. Etki, uzay zamanın kendisi üzerinden, yani uzay zaman dokusundaki bir bozulma olarak en fazla ışık hızında yayılıyor. Bu Newton'un o anlık çekim fikrinden geceyle gündüz kadar farklı. Dolayısıyla kuvvet kelimesinin o klasik anlık etki anlamı burada e, yetersiz kalıyor.
Anlıyorum dediğini fakat e, gündelik hayatta ya da mesela çoğu mühendislik hesaplamasında gezegenlerin yörüngelerini yaklaşık olarak hesaplarken falan kütle çekimini hala bir kuvvet gibi düşünmek hem daha kolay geliyor, yani daha sezgisel, hem de pratikte işe yarıyor.
Sonuçta Newtonyen yaklaşım, hani zayıf kütle çekim alanlarında ve düşük hızlarda hala inanılmaz derecede doğru sonuçlar veriyor. Bu durum kuvvet kavramının tamamen yanlış olduğunu mu gösterir yoksa sadece belirli koşullar altında geçerli, kullanışlı bir model olduğunu mu? Bir de şu var, kaynak metnimiz daha çok sonuçlara odaklansa da şu temel soruya tam girmiyor gibi. Peki kütle ya da enerji, uzay zaman dediğimiz bu e, dokuyu nasıl büküyor? Yani bu bükülmenin altında yatan en temel fiziksel mekanizma nedir? Genel görelilik denklemleri bize ne olduğunu ve ne kadar büküldüğünü söylüyor, evet, ama işin medenine, yani hangi mekanizmayla bu bükülmenin gerçekleştiğine dair bir açıklama getiriyor mu? Yoksa bu sadece teorinin başlangıç noktası, bir postülatı mı? İşte bu noktada kuvvet fikri belki daha basitçe ama bir nedensellik ilişkisini, bir etkileşimi daha doğrudan çağrıştırıyor gibi geliyor bana.
İşte tam o noktada genel göreliliğin belki de en dahiyane fikirlerinden biri olan eşdeğerlik ilkesi devreye giriyor. Kaynak metinde doğrudan adı geçmese de temel mantığı orada. Einstein şunu fark etti. Bir kütle çekimi alanında duran bir gözlemciyle, mesela uzayda sabit bir şekilde ivmelenen bir roketin içindeki gözlemci, yerel olarak yaptıkları deneylerde hiçbir fark göremezler. Yani kütle çekimi hissiyle ivmelenme hissi ayırt edilemez. Bu ne demek? Kütle çekimi, hani bildiğimiz diğer kuvvetler, elektromanyetizma gibi, gibi değil. O daha çok bizim referans sistemimizle, yani içinde bulunduğumuz uzay zamanın yapısıyla ilgili bir şey. Kütlenin uzay zamanı nasıl büktüğü sorusuna gelince, teori aslında şunu söylüyor. Kütle ve enerjinin varlığı uzay zamanın geometrisini belirler. Bu, teorinin temel bir önermesi, bir postülasyonu. Tıpkı hani elektrik yüklerinin etraflarında bir elektromanyetik alan oluşturması gibi. Yük varsa alan vardır. Burada da kütle enerji varsa uzay zaman geometrisi ona göre şekillenir. Einstein alan denklemleri dediğimiz o meşhur denklemler de işte bu ilişkiyi matematiksel olarak formüle ediyor. Uzay zamanın eğriliği, sol taraf, eşittir kütle ve enerjinin dağılımı, sağ taraf. Mekanizmanın nedeni, belki de evrenin en temel yasalarından biri bu. Hani neden elektrik yükleri birbirini iter veya çeker sorusu kadar temel bir soru bu aslında.
Eşdeğerlik ilkesinin kütle çekimiyle ivme arasındaki o bağlantıyı kurması gerçekten müthiş bir fikir ve geometrik yoruma kapı açtığı çok açık, evet. Fakat bu ilke kütle çekiminin sadece ve sadece geometri olduğunu mu kanıtlıyor, yoksa ivmelenmenin geometrik bir yorumu olabileceği gibi kütle çekiminin de geometrik bir ifadesi, bir tezahürü olduğunu mu gösteriyor?
Yani demek istediğim, belki de kuvvet dediğimiz şey, bu geometrik etkinin altında yatan, belki henüz tam anlayamadığımız daha temel bir mekanizmanın sonucu ya da farklı bir dilde ifadesidir. Şey kabul edelim, dört boyutlu bir uzay zamanını eğriliği fikri hala hani zihnimizde canlandırması çok zor, çok soyut bir kavram. Elimizdeki o lastik çarşaf analojileri var ya, hani kütle koyunca esniyor falan, onlar yardımcı oluyor ama sonuçta iki boyutlu basitleştirmeler, dört boyutlu gerçeği tam olarak yansıtmıyorlar. Bu kavramsal zorluk sadece bizim üç boyuta alışkın algımızın bir yetersizliği mi, yoksa modelin kendisinin de henüz tam olarak kavrayamadığımız, belki eksik kalan yönleri olduğunu mu gösteriyor?
Bence fizikteki büyük sıçramalar genelde tam da bu noktada oluyor. Yani gündelik sezgilerimizi sorgulamamız, hatta terk etmemiz gerektiğinde. Kaynak metinde de referans verilen özel görelilik bunun en çarpıcı örneği değil mi? Işık hızına yakın hızlarda yolculuk edenin zamanının daha yavaş akması, hareket eden cetvellerin kısalması, kütleyle enerjinin eşdeğerliği E eşittir mc kare. Bunların hiçbiri bizim gündelik, hani sağduyu dediğimiz şeye uymuyor. Ama binlerce deneyle tekrar tekrar doğrulandı. E, o zaman kütle çekimi gibi evrenin en temel etkileşimlerinden birini anlamak için de belki bize başta soyut ve karşı sezgisel gelen bu geometrik açıklamayı kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü kanıtlar bunu destekliyor. Dediğim gibi ışığın sapması, zaman genişlemesi, hatta metinde geçmiyor ama daha güncel olarak kütle çekim dalgalarının doğrudan gözlemlenmesi. Bunların hepsi uzay zamanın öyle boş bir sahne olmadığını, dinamik, eğilip bükülebilen, dalgalanabilen fiziksel bir varlık olduğunu ve kütle çekiminin tam da bu yapıyla ilgili olduğunu gösteriyor. Yani soyut olması, onun yanlış ya da eksik olduğu anlamına gelmek zorunda değil, belki de uzay zaman dediğimiz şey bizim düşündüğümüzden çok daha gerçek, çok daha fiziksel bir varlık.
Fizik tarihinin, dediğin gibi sezgilere meydan okuyan, ezber bozan devrimlerle dolu olduğu konusunda kesinlikle haklısın. Özel görelilik, kuantum mekaniği, hepsi bunun kanıtı. Ve evet, sunduğun o gözlemsel kanıtlar, Merkür'ün yörüngesi, ışığın bükülmesi, zaman genişlemesi, kütle çekim dalgaları, genel görelilik modelinin ne kadar başarılı, ne kadar güçlü olduğunu tartışmasız bir şekilde ortaya koyuyor. Benim itirazım zaten bu kanıtların varlığına değil, daha çok bunların nasıl yorumlandığına ve bu yorumun kuvvet fikrini tamamen gereksiz kılıp kılmadığına dair. Yani bu gözlemler, evet, geometrik modeli muazzam bir şekilde destekliyor ama kuvvet kavramını tamamen yanlışlıyor mu, yoksa sadece geometrik modelin daha doğru, daha temel ve daha geniş kapsamlı bir açıklama sunduğunu mu gösteriyor?
Belki de şöyle bakmak lazım. Kütle çekimi hem geometrik özellikler sergileyen uzay zamanı büküyor, hem de etkileşimsel, hani kuvvet benzeri sonuçlar doğuran, cisimler birbirine doğru ivmeleniyor, çok yönlü, çok katmanlı bir olgu. Geometri olayın daha derin, daha temel bir açıklaması olabilir, buna şüphe yok. Ama kuvvet kavramı hala belirli durumlarda, mesela zayıf alanlarda, düşük hızlarda işe yarar bir model, bir yaklaşım veya geometrinin makroskopik düzeydeki bir sonucu olarak görülemez mi? Hatta biraz daha ileri gidersek, belki de bu ikilik, hani kuantum dünyasındaki dalga parçacık ikiliği gibi kütle çekiliğin de hem bir geometri meselesi hem de belki henüz tam anlamadığımız kuantum seviyesinde ortaya çıkacak bir tür kuvvet alanı etkileşimi özelliği taşıdığını ima ediyor olabilir mi? Özellikle genel görelilikle kuantum mekaniğini birleştirme çabalarındaki o büyük zorlukları düşününce bu tür fikirler de akla geliyor ister istemez.
Bu ilginç bir benzetme tabii. Kuantum kütle çekimi meselesi başlı başına dev bir konu ve hala çözülmeyi bekliyor. Ama biz şimdilik genel görelilik çerçevesinde kalırsak, bence E eşittir mc kare formülünün rolü burada çok kritik. Kaynak metnimiz de buna değiniyor. Kütlenin bir enerji biçimi olduğunu gösterir diyor. Bu formül sadece hani kütlenin enerjiye, enerjinin de kütleye dönüşebileceğini söylemiyor. Çok daha derin bir anlamı var. Uzay zamanı eğip büken şeyin sadece madde ya da klasik anlamda kütle olmadığını, genel olarak enerji ve momentum olduğunu gösteriyor. Einstein alan denklemlerine bakarsak, denklemin sağ tarafında, yani kaynağı belirten kısımda stres enerji tensörü dediğimiz bir matematiksel nesne var. Bu tensör sadece kütle yoğunluğunu değil, aynı zamanda enerji akısını, momentumu, basıncı, iç gerilmeleri falan da içeriyor. Yani kütlesi olmamasına rağmen enerji ve momentuma sahip olan ışık bile uzay zamanı eğiyor ve kendisi de eğilmiş uzay zamandan etkileniyor. İşte bu kuvvet kavramının o klasik sadece kütleye bağlı anlayışından çok daha geniş, çok daha temel bir çerçeve sunuyor. Kütle dediğimiz şey aslında enerjinin çok yoğunlaşmış bir formu olarak uzay zamanı bükme yeteneğini de bu temel enerji içeriğinden alıyor. Bu durum da bence geometrik yorumu daha da güçlendiriyor. Çünkü kaynağı sadece kütle olmaktan çıkarıp çok daha genel bir şeye, enerji momentuma bağlıyor.
E M C karenin ve genel olarak enerji momentumun uzay zaman geometrisini belirlediği fikri, evet, kütle çekiminin kaynağını sadece kütleye indirgemekten kurtarıp daha evrensel bir temele oturtması açısından kesinlikle çok önemli bir adım.
Stres enerji tensörü de bu ilişkiyi matematiksel olarak çok net bir şekilde ifade ediyor. Doğru. Fakat ben yine dönüp dolaşıp o mekanizma sorusuna geliyorum. Tamam, bu tensördeki değerler, enerji, momentum vesaire ile uzay zamanın eğrilik tensörü, Ricci tensörü, skaler eğrilik falan arasında matematiksel bir ilişki var. Denklemler bunu bize söylüyor. Ama bu matematiksel eşitlik, altta yatan fiziksel nedenselliği, o nasıl oluyor da oluyor kısmını tam olarak açıklıyor mu? Yani enerji yoğunluğu dediğimiz şey, uzay zamanı neden ve hangi temel fiziksel süreçle büküyor? Bu sanki hala teorinin başlangıç noktası, temel bir kabul gibi duruyor. Kuvvet algısı ise belki daha naif, daha basit bir seviyede ama bir etki-tepki, bir neden-sonuç ilişkisini daha doğrudan hissettiriyor gibi. Geometrik yorumda ise bu nedensellik adeta uzay zamanın kendi içsel özelliklerine ve enerjiyle olan o temel ilişkisine yedirilmiş durumda. Belki de bu ulaşabileceğimiz nihai açıklama seviyesidir, kim bilir. Ama o neden sorusunu tamamen ortadan kaldırmıyor sanki, sadece farklı bir düzleme taşıyor gibi hissediyorum.
Sanırım tartışmamızı toparlarken ben şunları vurgulayabilirim. Genel görelilik, kütle çekimini uzay zamanın dinamik, eğilip bükülebilen geometrisinin bir sonucu olarak tanımlayarak, Newton fiziğinin açıklamakta zorlandığı veya hiç açıklayamadığı pek çok kritik gözlemi, ışığın sapması, zaman genişlemesi, Merkür'ün yörüngesindeki anomali, hatta kütle çekim dalgaları gibi müthiş bir başarıyla açıklıyor. Eşdeğerlik ilkesi ve E eşittir mc kare ile enerji momentumun bu geometrideki merkezi rolü, yaklaşımın ne kadar temel olduğunu gösteriyor. Bu bize evrene dair klasik kuvvet anlayışının ötesinde çok daha derin, çok daha temel bir bakış açısı sunuyor ve modern fiziğin en sağlam sütunlarından biri olmaya devam ediyor. Evet, belki soyut, belki sezgilerimize aykırı ama kanıtlar bu yönde ve bu soyutluk onun gücünü azaltmıyor, tam tersine evrenin sandığımızdan daha farklı işlediğini gösteriyor.
Ben de toparlayacak olursam, genel göreliliğin kütle çekimi anlayışımızda yarattığı o muazzam devrimi, matematiksel tutarlılığını ve gözlemsel kanıtlarla desteklenen gücünü kesinlikle yadsımıyorum, takdir ediyorum. Geometrik yorumun açıklayıcı gücü ortada. Fakat benim vurgulamak istediğim nokta bu yorumun o eski kuvvet kavramını tamamen hükümsüz, tamamen anlamsız kılıp kılmadığı, kuvvet belirli pratik durumlarda hala işe yarar bir yaklaşık model olmaya devam ediyor ve belki de kütle çekiminin o etkileşimsel yönüne dair sezgisel algımızın bir parçası. Ayrıca geometrik tanım olayın nasıl işlediğini mükemmel bir şekilde betimlese de enerjinin uzay zamanı en temelde neden ve hangi mekanizma ile büktüğü sorusunun hala tam olarak cevaplanmadığını düşünüyorum.
Belki de bu dediğim gibi evrenin temel bir özelliği ya da belki de gelecekteki teorilerin, mesela kuantum kütle çekimi gibi teorilerin daha derinlemesine aydınlatacağı bir konu.
Anlaşılan o ki, kütle çekiminin nihai doğası, yani tamamen geometri mi, yoksa altında başka katmanlar, belki kuantum etkileşimleri de barındıran daha karmaşık bir olgu mu olduğu üzerine düşünmeye, tartışmaya ve tabii ki araştırmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Fakat sanırım ikimizin de kesinlikle hemfikir olduğu nokta şu: Einstein'ın genel görelilik kuramı bu temel etkileşimi anlamamızda gerçekten bir çığır açtı ve evrene bakış açımızı geri dönülmez bir şekilde değiştirdi.
Kesinlikle öyle. Bugünkü bu karşılıklı fikir yürütmemiz bile kaynak materyalimizde ele alınan izafiyet teorisinin ne kadar zengin, ne kadar düşündürücü ve ne kadar hani kışkırtıcı soruları beraberinde getirdiğini bir kez daha gösterdi bence. Bu teorilerin bize sunduğu bakış açıları bir yandan evreni anlama çabamızda ne kadar yol kat ettiğimizi gösterirken, bir yandan da hala keşfedilmeyi bekleyen ne kadar çok gizem olduğunu bize hatırlatıyor.